Selam arkadaşlar. Bugün günün biraz erken saatlerinde yorum yapıyorum. Kafamda 3 tane senaryo var. A senaryosuna göre bugün pozitif kapatırız ve yarın da yüksek açılarak yukarıya devam ederiz. B senaryosuna göre bugün negatif kapatırız fakat 40.000 seviyesinin altına inmeyiz. Yarın tekrar yüksek açılarak yine yukarıya devam edebiliriz. C senaryosuna göre ise bugün 40.000 altına ineriz fakat yarın tekrar 40.000 üzerine çıkarak güne başlarız ve yine yukarıya devam ederiz. Bunların dışında başka bir alternatif 37.500 seviyesine kadar gerileyip oradaki desteğin test edilmesi olur. Bugün sabah saatlerinde gördüğüm kadarıyla bir alım yapılıyor. Şurada 18 Nisan'da yukarıya doğru döndük. Ona benzer bir yukarıya dönüş var. Eğer bugün negatif kapatırsak, bugünü bir bağış yaparsak yarın yüksek açılışla daha iyi bir yükseliş yaşayabiliriz. 42.500 direncimizin yukarıya kırılma ihtimali daha kuvvetli olur. Birkaç gün önce bir hedef koymuştuk. Bu hedef hatırladığım kadarıyla 43.000 seviyesi idi. 43.000'den bir satış geldi. Bu normal bir satış, aşağıya doğru geriledik. Son günlerde ABD piyasasına çok fazla endeksli hareket ediyoruz. ABD piyasasının açılışına göre biz burada gün içi yönümüzü değiştirebiliyoruz. Bir de ilerleyen saatlerde ABD piyasalarının kapanışıyla birlikte yine yönümüzü değiştirebiliyoruz. Buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Haftalık grafiğe alıp bakalım. Evet, haftalık grafikte tekrar tekrar yorumluyorum. Burada 2 haftalık bir yükseliş yaşandı. Şu iki bar, sonra burada bir dinlenme gördük. Akabinde 2 barlık bir aşağıya reaksiyon yaşadık. Geçtiğimiz 2 hafta yaşadığımız bu reaksiyon tamamlanmış gözüküyor. Bu hafta yüksek bir kapanış bizim normal şartlarda yukarıya doğru hareketin devamını beklememize neden olur. Kafamızdaki muhtemel senaryo bu. Bakarsınız önümüzdeki haftada hafta boyunca 40.000 seviyesinde yatay gidebiliriz. Yönümüzü belirleyemeyebiliriz. İkinci, üçüncü ihtimalleri de göz önüne alalım diyorum. Haftalık grafikte 35.000 ile yaklaşık 47.000 arasında sıkışma zonu oluştuğunu görüyoruz. Biz bu sıkışma zonu içerisinde nerelere gidip nerelere gidemeyeceğimizi de görmüş oluyoruz.
Değerli arkadaşlar, bir de aylık grafiğe alıp aylık grafikte bir manzaraya bakalım. Geçtiğimiz aylarda 70.000 seviyesinden aşağıya doğru 3 ay düştük. Burada 3 tane düşen bar var. Arkasından 2 bar yükseliş yaşadık. Yani 2 ay yükseliş yaşadık. Bunlar Şubat ve Mart ayları. Ancak Mart ayında gördüğümüz en yüksek tepe maalesef 50.000 seviyesine ulaşamadı. Orayı aşamadı. Nisan ayında düşük bir açılış yaptık. Halen ayın sonuna doğru yaklaşırken düşük bir seviyedeyiz. Burada da yine sıkışma zonunu görüyoruz. Şurası 48 seviyesi, en düşük olan şurası 33 seviyesi. Aylık grafikte bu iki seviye arasında bir yatay sıkışma zonu içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yorumladığım Waves ile alakalı yeni bir yorum yapmak istiyorum. Bu coin'de aşağıya doğru hareket devam ediyor. Ancak aşağıya itici güç azaldı. Eğer bu hafta sonu 18.50 altına düşmezsek haftaya yüksek bir açılış durumunda burada talep yeniden artabilir. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun dışında bir başka coin'e daha göz atmak istiyorum. NEAR Coin. Burada 17.50 seviyesinin üzerinde arz baş gösterdi. Bunu önce günlük grafiğe alıp bakayım. Evet, burada 17.500 seviyesine bir yatay çizgi koyuyorum. Bir de 15 seviyesine koydum. Şurada 17.500 üzerine çıkıldıktan sonra tekrar altına inildi. Burada yeni tepe oluştu. Daha sonra 15 seviyesindeki bu destek seviyesine geri geldik. Evet, burada 15 seviyesinin altında günlük bir kapanış sat sinyali olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Haftalık grafiğe alıyorum. Burada Nisan ayının ilk haftasında görülen satış ve iğne oluşumu ile ortaya çıkan bu arzın hazmedilmesi gerekiyor. Eğer burada birkaç hafta daha 15 seviyesi üzerinde kalabilirsek talep yeniden artabilir. Fakat oldukça riskli görüyorum. 12,5 seviyesi test edilebilir. Buna da şu an için dikkat etmek gerekir. NEAR Coin'i takip eden değerli arkadaşların bilgisine sunuyorum. Evet değerli arkadaşlarım, hepinize bu hafta sonu başarılı trade'ler ve bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.